Merhaba, bu videomuzda ultrasonik sensörümüzün çalışma prensibine dair bazı ufak detaylardan bahsedeceğiz. Öncelikle cihazımızın bir SDK'sı vardır ve burada tüm yaptığı olaylar, tüm komut bildirimleri vesaire bu SDK'dan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir de uygulaması vardır ve bu uygulama üzerinden ürün şu anda kaç santim? Mesela 186'daymış. Şimdi bir ölçüm yapıyorum. Bakın şu anda 25 santime düştü ve LED durumu da kırmızı olarak gözüküyor. Çıkıyorum, yeşile döndü ve yeşil ışık olarak şekilde yanmış oldu. Şimdi buradan kırmızıya ne zaman dönsün, yeşile ne zaman dönsün, bunları da yine bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, araç girdi, çıktı, hemen yanmasın. İşte girdikten bir saniye sonra yansın, çıktıktan bir saniye sonra yeşile dönsün diyebiliyorum. Veya işte çıktıktan 3 saniye sonra yeşile dönsün diyeceğim. Şimdi girdim, çıktım. Bakın 3 saniye sonra girdim. 25 santime ayarlı bu. Şu şekilde. Çıktım. Bu şekilde. Bir de ürünün hangi santimler arasında çalışacağını da yine belirtebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, biz burada 25 santimle 50 santim arasında çalışmasını söylemişiz. Şimdi bir 50 santime, 55 santime bunu çıkartıyorum. Şimdi şöyle geldim. Metreyi görebiliyor musun? Şöyle geldim. 58, 55'e şu anda geldim. Çıkıyorum geri. Şimdi yeşile dönecek. 3 saniye sonra girdi. İniyorum. Şimdi bakın 25'in altına ineceğim. 3 saniye sonra yeşile döndü. Çıkıyorum tekrar. Kırmızıya döndü. Bu da bu şekilde. Cihazımızın 1'den 999'a kadar ID'sini verebiliyorsunuz. Yazının üzerinden kaç santimde olduğunu okuyabiliyorsunuz. Şimdi giriyorum mesela. Şöyle kırmızıya düşürdüm. 25 santim çıktım. 185 santimde de yeşile dönmüş oldu. Buradan da minimum mesafesi, yani 25 santimle 50 santim arasında bir okuma yap şeklinde diyebiliyoruz. Burada cihazımızı taramak istediğimizde örnek veriyorum 1 numaralı ID'den taratmaya başlıyorum. Bakın 2 numaralı cihazımızı buldu. Dedim ki bunun ID'sini 3 yap. ID'yi değiştir dedim ve ID'si de bu şekilde değişmiş oldu. Tekrar tara diyorum. 3 numaralı şeklinde buluyor. Versiyonumuzun donanımı 1.1'miş ve LED durumu da yeşil. Bahsettim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi cihazın üzerinde bir kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor. Bu yanıp yanıp sönmesinin anlamı şu. Cihaza 10 saniyeden beridir herhangi bir sorgu gelmiyor. Yani bu cihaz paneliyle veya bilgisayarla haberleşmediği için bu kırmızı ışığını dışarıdaki insanlara bildiriyor. Aynı zamanda buradaki sensör Arızalanır ise ve herhangi bir bilgi alamazsa kırmızı ve yani şuradaki kırmızı ve yeşil ışıklar, dışarıdaki de kırmızı ışık bir saniye boyunca yanıp sönecektir. Buradaki yeşil ışık bir data geldiği zaman bakın yanıyor. Yani her bir sorgu geldiği zaman yeşil ışık yanıp ve söner. Cihazımızın ID 999 ise şöyle onunla yeni bir ID verelim cihazımıza. 999. Artık cihazımız offline moda geçecektir ve kırmızı hata bildirimi olmayacaktır. Yani cihaz herhangi bir panele bağlamadan da kendi başına yine çalışıyor olacaktır.